Onun bu sınıfta ne işi var?
Drake klibinin galasını izlememi istedi.
Lütfen yerlerinize oturur musunuz?
Hain.
Üçkağıtçı.
Yalancı.
Bana cilve yapıp sonra inkar eden çatlak kız.
Drake, Josh, madem ilgi çekmek istiyorsunuz, sizin projenizle başlayalım mı?
Birazdan izleyeceğiniz klibin yönetmeni olarak umarım benim uyguladığım bazı yeni yöntemleri...
Başlıyoruz. Susan'a ithaf ediyorum. Ve bir, iki, üç, dört.
The girl next door is not the girl next door. The girl next door is not the girl next door. She's the girl that stay home for.
Teşekkürler San Diego. Drake için eller havaya. Haydi harika. Hop. <laughs>
Yeah, yeah.
Küvette tıraş oluyorum ben.
Beni, beni küvette mi çektin Drake?
Küvette tıraş oluyorum.
Ben çekmedim.
Ama eminim kasıtlı değildir. Drake bekle!
Josh, bunlar pekala kasıtlı güzelim.
Biliyordum.
Drake gö- göründüğü gibi değil, inan bana.
Evet, sen de değilsin.
Ee, Bay Hasselhoff, izin verirseniz bir şey söylemek istiyorum. Basıldım!
Ah! Drake bana ne dediğini duydun mu?
Evet, galiba şöyle dedi. Basıldın.